Kusura bakmayın, benim sizi aramam gerekiyordu. Ya hesapta olmayan bazı şeyler oldu. Ben evi almaktan vazgeçtim. Efendim? Ha. Ev sahibi indirim yaptı. Tamam. Eğer ben evi görmek istersem sizi rahatsız ederim. Sağ olun.
Gözün aydın. Yeni bir iş aldım. Yeni bir sanatçı ama geleceği parlak.
Ne kadar?
Ya 3-5 ay vaktimiz var. Çok fazla değil biliyorum ama.
Hayır hayır. Ne kadar alacağım, ne kadar kazanacağım onu soruyorum.
İkinci sayfada yazıyor.
İnternet gitti. Hatırlıyor musun bankada ne kadar para var?
Ne oluyor sana Şinasi? Nedir bu acil para telaşı?
Eğer başarabilirsem bir ev almak istiyorum. Alacağım ev de çok pahalı, para lazım.
Anladım. Neriman'la yaşayacağınız mutsuz ama zengin hayatı kurmaya çalışıyorsun öyle mi? Çok güzel. Peki daha kaç tane lazım sana bunlardan? Kaç tane beste yapman lazım Neriman'a istediğin hayatı kurabilmek için? Sen onu da hesaplamışsındır. Bana da söyle, ben de ona göre çalışayım.
Şinasi biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey kalmadı galiba. Nişana atmışsınız. Derdiniz ne bilmiyorum ama...
Derdimiz yok. Yani bizim derdimiz yok. Yani her şey yanlış anlaşılma. Annem çok yaşlı biliyorsun. Yani ne duysa inanıyor.
Bunları ablamla konuş.
Nezahat'le konuşmaya çalıştım ama beni dinlemiyor. Bana yardım eder misin? Nezahat benimle bir kere konuşmayı kabul etsin yeter. Böyle biterse biz çok eksik kalırız. Yazık olur bize.
Tamam. Ablamla konuşacağım.
Hay yaşa be. <laughs> Yani sağ ol.
Sen de biliyorsun. Biz birbirimize çok yakındık. Hatırla. Her şey çok güzeldi.
Ben hiçbir zaman senin gibi hissetmedim. Ve hiçbir zaman da sana ümit vermedim Pelin. Anladın mı?
Neriman.
Macit iyi misin?
Sen yanımdaysan bana bir şey olmaz.
Canım benim.
Hadi gidelim.
Hayırdır, niye bu saatte çıkardın beni dükkandan?
Gidince görürsün.
Ya nereye gidiyoruz?
Yürüsene oğlum.
Hey Allah'ım ya.
Emre'den haber var mı? Aradı mı?
Aman adı batsın. Emre ağzıyla kuş tutsa, burnu sürtene kadar göndermem kızımı o eve Gülter. Ancak kapıya kadar gelecek. Aslı diye inim inim inleyecek, ancak o zaman düşünürüz. Yeter kızıma çektirdikleri.
Biz geldik.
Ay, nasılmış benim torunum?
Çok iyi maşallah. Gözün aydın Zehra Sultan. Torununa kavuşmana az kaldı.
Anne kalbi o kadar hızlı atıyor ki.
Ay ne yapsın? Hayata ayak uydurmak kolay mı? Anacığımızın karnında başlıyor ilk çarpıntılarımız.
Biz şunları bırakıp gelelim Gülter abla.
Ay tatlım. Zehra, bu Nezahat'in işi ne oldu?
Bilmiyorum ki. Nezahat'in ağzından kerpetenle laf alıyoruz. Aslında Asım Nezahat'i arıyor ama bizimki telefonlara bakmıyor.
Üstüne varma Zehra. İstemiyordur belki.
Ha, isteyenleri de kapıda dizi dizi sırada çünkü. Bu kızın inadı yedi bitirdi beni Gülter. Asım arıyor, Nezahat açmıyor. Asım arıyor, Nezahat açmıyor. Bir aç konuş değil mi? Belki bir diyeceği vardır, belki pişman olmuştur. Bu saatten sonra Nezahat'i kim alacak Gülter? Burada benimle oturacağına gitsin Asım'la barışsın, yuvasını kursun. O zannediyor ki Asım gider, Ahmet gelir. Ha, daha çok bekler. Onun yaşındakiler çoluk çocuğa karıştı Gülter. Ben bunların derdiyle uğraşmaktan yoruldum, bittim artık. Hangi birinin derdini? Aslı hadi bir çay koy kızım.
Tamam.
Efendim Asım.
Heh, sonunda. Nezahat, seni görmek istiyorum. Lütfen hayır deme, lütfen.
Tamam. Yarın ben ararım seni. Görüşürüz.